İnsan bazen bir sabah uyanır ve kendini tanıyamaz hale gelir. Aynaya bakarsınız, karşınızda sizi andıran bir yüz durur ama o yüzün ardındaki ruh bambaşkadır. İşte ben de o sabahlardan birinde kendimi böyle hissettim. otuz sekiz yaşındaydım. Bir eşim, iki çocuğum ve prestijli bir işim vardı. Dışarıdan bakıldığında her şey mükemmel görünüyordu ama içimde bir boşluk giderek büyüyordu. Bu boşluk sabahları güne başlarken bile nefesimi kesiyordu. Ayşegül'le evliliğimiz on ikinci yılını doldurmuştu. Başlangıçta birbirimize duyduğumuz sevgi yıllar içinde gündelik telaşların arasında eriyip gitmişti. Çocukların ihtiyaçları, evin düzeni, faturalar derken bir çift olmaktan çok iki iş ortağı gibi yaşamaya başlamıştık. Onunla oturup konuşmaya çalıştığımda bile aldığım cevaplar kısaydı. Tamam Serkan veya sen bilirsin gibi. Geceleri yan yana yatıyor ama birbirimize sırt dönüyorduk. Bu durumun beni nasıl etkilediğini anlatmaya çalışsam da hep bir mazeret bulurdu. Çocuklar çok yoruyor. Bugün işler üst üste geldi. Herkes böyle, sen abartıyorsun. Belki de haklıydı. Belki herkes böyleydi. Ama ben böyle hissetmek istemiyordum. Hayatımın tek hareketli yanı işim olmuştu. Büyük bir teknoloji firmasında satış yöneticisi olarak çalışıyordum. Her gün toplantılar, müşteri görüşmeleri ve analiz raporları arasında koşturuyordum. İşimi severdim ama bazen her şey mekanikleşirdi. Sabah dokuzda masama oturur, akşam altıda kalkar, rutin bir döngünün içinde kendimi kaybolmuş hissederdim. Ama yine de iş yerinde bir değerim vardı. İnsanlar fikirlerime önem verir, yaptığım işi takdir ederdi. Bu bana bir nebze de olsa nefes aldırıyordu. Bir gün şirketimiz yeni bir projeye başladı ve bu proje ekibine genç bir kadın dahil oldu. Pelin. İlk toplantıda dikkatimi çekmişti. Kıvırcık saçları ve canlı enerjisiyle odadaki herkesin ilgisini üzerine toplamıştı. Daha önce tanışmadığımız halde soruları ve önerileriyle toplantıyı yönetiyordu. Ben konuşurken gözlerini üzerimden ayırmıyor, her cümlemi dikkatle dinliyordu. O gün onunla ilk kez konuşma fırsatı buldum. Sunum sonrası yanıma gelip "Gerçekten etkileyici bir sunumdu Serkan Bey. Bu projede sizinle çalışmak bir ayrıcalık olacak" dedi. Sözleri samimiydi ve içimde garip bir mutluluk hissi uyandırdı. Yıllardır kimse bana bu şekilde bakmamıştı. Pelin'le aramızdaki ilk konuşma işle ilgiliydi. Ardından kahve molalarında kısa sohbetlerle devam etti.
Bazen çocuklarından bahseden bir baba, bazen kitaplarından konuşan bir kadın oluyorduk. Ancak her konuşmamız bir sonraki için merak uyandırıyordu. Onunla konuşmak uzun zamandır hissetmediğim bir tür hafiflik ve keyif veriyordu. İçimde bu hissi yadırgayan bir yan vardı ama görmezden gelmeyi seçiyordum. Sadece iyi bir iş arkadaşı diye kendimi avutuyordum. Bir sabah ofise geldiğimde Pelin masasında kahve içiyor ve bilgisayar ekranına odaklanmıştı. Yanından geçerken başını kaldırıp gülümsedi. "Bugün enerjik görünüyorsunuz," dedi gülümseyerek. "O kadar da değil aslında. Uyku pek dostum değil bu ara," diye cevap verdim. O an içten bir kahkaha attı ve "Demek yalnız değiliz," dedi. O kahkahada uzun zamandır özlediğim bir şey vardı. Samimiyet. Evde Ayşegül'le aramızdaki gergin sessizliklerden sonra Pelin'in kahkahası bir melodi gibi kulağıma geldi. O gün öğle arası Pelin, "Birlikte bir kahve içelim mi?" diye sordu. Önce tereddüt ettim ama sonra kabul ettim. Şirketin yakınlarındaki küçük bir kafede oturduk. Pelin hayatından, üniversite yıllarından ve iş dünyasındaki zorluklarından bahsetti. Onu dinlerken onun sadece canlı ve neşeli bir yüz olmadığını fark ettim. Derinlerde bir yerde benim gibi yalnızlık hissi taşıyordu. Pelin bir ara gözlerime bakarak "Sizin gibi biri için evlilik nasıl gidiyor?" diye sordu. Sorunun nereden çıktığını bilmiyordum ama cevabım dilimin ucundaydı. "Kolay değil," dedim. Pelin başını hafifçe eğdi ve "Kimse için kolay değil," dedi. O akşam eve dönerken kafamda sürekli Pelin vardı. Onunla geçirdiğim kısa zamanlar bile içimde bir boşluğu doldurmuştu. Ama bu düşünceler beni huzursuz ediyordu. Evde Ayşegül'ün yorgun bakışlarını gördüğümde suçluluk dalgası üzerime çöktü. Ama bu sözler içimdeki çelişkiyi susturmaya yetmiyordu. Bu başlangıçtı. Pelin hayatıma küçük bir ışık gibi girmişti. Ama bu ışık büyüdükçe içimdeki karanlıkla çatışmaya başlayacaktı. Pelin'le olan sohbetlerimiz artık işin sınırlarını çoktan aşmıştı. Onunla konuşurken zaman nasıl geçtiğini anlamıyordum. Sabah ofise geldiğimde ilk işim onun masasına bir göz atmak oluyordu. Orada oluşu, gülümseyişi bana içimde uzun zamandır hissetmediğim bir canlılık veriyordu. Ama bu canlılıkla birlikte vicdanımın ağırlığı da büyüyordu. Pelin'le her konuşmam, her kahve molası içimde bir başka kapıyı aralıyordu ve bir gün o kapıyı ardına kadar açtım. Bir akşamüstü ofiste işler bitmek üzereyken Pelin yanıma geldi.
Bugün biraz uzun sürdü işler. İstersen çıkışta bir şeyler içelim, kafamızı dağıtalım dedi. Sesi rahat ve davetkardı. İçimde bir tereddüt hissettim. Ama o tereddüt Pelin'in sıcak gülümsemesi karşısında hızla eridi. Neden olmasın dedim. Sanki normal bir arkadaş teklifiymiş gibi. Ama içimde bunun çok daha fazlası olacağını biliyordum. Şirketin yakınındaki bir restoranda oturduk. Pelin şarap söyledi, ben ise bir bira aldım. İlk başlarda sıradan şeylerden konuştuk. İş projeleri, günlük dertler ama sonra konuşma daha derin bir yere kaydı. Pelin geçmişte yaşadığı bir ilişkiden bahsetti. Onun hayatındaki boşluktan. Bazen her şey çok mükemmel görünür ama içinde hiçbir şey hissedemezsin, dedi, gözlerini bana dikerek. Bu sözler benim yıllardır hissettiğim ama ifade edemediğim bir duyguyu dile getiriyordu. Ona baktım ve başımı salladım. Evet, dedim. Bazen herkes mutlu bir hayat yaşadığını sanır ama sen içeride kaybolmuşsundur. O an aramızda görünmez bir bağ oluştu. Pelin elini masanın üzerine koydu ve ben de farkında olmadan onun eline uzandım. Dokunuşu içimdeki tüm engelleri yıkıyordu. Kafamda bir ses, "Dur Serkan, geri dön" diye haykırıyordu. Ama o sesi çoktan susturmuştum. O gece Pelin'in gözlerine bakarken içimde uzun zamandır hissetmediğim bir canlılık vardı. Bu, hayatın bana yıllardır unuttuğum bir parçasını hatırlatıyordu. Görülmek, fark edilmek. Pelin'in dokunuşları yavaş yavaş ellerimde gezerken ben de istemsiz şekilde ona yakınlaşmaya başladım. Orada istemsiz şekilde yakınlaşırken Pelin bana geçelim mi dedi. Hiç cevap vermeden elinden tutarak onunla eve geçtik. Daha kapıdan girer girmez Pelin'le yakınlaşmaya başladık. İçimde onlarca duygu vardı. Kendimi çok garip hissediyordum. Hiçbir şey düşünemiyordum. Ama Pelin benim uzun süredir hissetmediğim duyguları hissettirmişti. Ayşegül'ün bana vermediklerini vermişti. Pelin'le geçirdiğim güzel saatlerden sonra Pelin beni arabasıyla eve bıraktı. Arabada sessizlik hakimdi ama bu sessizlik rahatsız edici değildi. Eve yaklaştığımızda arabadan inmek istemedim. Pelin bana dönüp sessizce gülümsedi. İyi geceler Serkan, her şey için teşekkür ederim dedi. Ben ise sadece başımı sallayabildim. O gece eve döndüğümde Ayşegül yine yorgun ve sessizdi. Çocukların sesleri çoktan kesilmiş, evde tanıdık bir soğukluk vardı. O an anladım. Pelin'in yanında hissettiğim sıcaklık burada asla bulamadığım bir şeydi. Birkaç gün sonra Pelin, öğle yemeğini dışarıda mı yesek diye sorduğunda hiç tereddüt etmeden kabul ettim. Her buluşmamız bizi duygusal olarak biraz daha yakınlaştırıyordu.
Konuşmalarımız daha kişisel hale geldi. Pelin benim hayatımı sorguluyor, ne hissettiğimi öğrenmeye çalışıyordu ve ben de ona açıldıkça açılıyordum. Ayşegül'le yıllardır aynı evde yaşıyoruz ama artık birbirimizin kim olduğunu bile hatırlamıyoruz, dedim bir gün. Pelin başını eğerek bu kadar yalnız hissetmek korkunç olmalı, dedi. Sözleri bana hem bir teselli hem de bir davet gibiydi. Bir gün işten erken çıktık ve Pelin hadi bir yerlere gidelim dedi. Nereye gittiğimizi bilmiyordum ama bir otel odasına vardığımızda içimde tek gecelik bir şey yaşamadığımıza karar verdim. O an içimdeki son vicdan kırıntısı da bir kenara itildi. Odaya adım atarken hayatımın başka bir yola saptığını biliyordum. Pelin'in yanında tüm sorumluluklarımı, tüm yüklerimi bir anlığına unutmuştum. Ama o kısa anların ardından her seferinde suçluluk ağır bir dalga gibi üzerime çöküyordu. Pelin'le otel odasında geçirdiğimiz anlar yeniden doğmama sebep oluyordu. Bana yeniden doğma fırsatı veriyordu. Pelin tam bir kadın gibiydi. Ayşegül size normal kendinden başkasını düşünmeye bencil biriydi. Kocasının ne duygular içerisinde olduğunu bilmiyordu ve bunu umursamıyordu. Pelin'le yakınlaştığımız her an Ayşegül'den uzaklaştığımı hissediyordum. Bu ilişkinin ne kadar ileri gideceğini bilmiyordum. Ama her buluşmamız, her dokunuşumuz beni ona biraz daha bağlarken aynı zamanda beni kendimden uzaklaştırıyordu. Artık ne olduğum yerle ne de olmak istediğim kişiyle barışıktım. Pelin'le geçen o anlar hem bir kaçış hem de bir hapsedişti. Bir gün eve döndüğümde Ayşegül masada oturmuş çocukların defterlerini düzenliyordu. Bana bakıp bugün geç kaldın dedi. Ama sesinde ne bir öfke ne de merak vardı. Sadece alışkanlık. Bir toplantı vardı diye yalan söyledim. Ve o an Pelin'le geçen saatler sanki hiç yaşanmamış gibi bir sır oldu. Ayşegül'e ben de buradayım, beni gör diye bağırmak istedim ama sessiz kaldım. Çünkü bu sessizlik uzun zamandır bizim tek iletişim biçimimiz olmuştu. Artık iki ayrı dünyada yaşıyordum. Biri evdeki sessizlik ve sorumluluklar. Diğeri Pelin'in yanında hissettiğim tutku ve özgürlük. Ama bu iki dünya arasında gidip gelirken her geçen gün kendimi biraz daha kaybediyordum. Pelin'le olan ilişkim artık kontrol edilemez bir hale gelmişti. Her buluşmamızda hem ona hem de kendime verdiğim sözleri çiğniyor, içinde olduğum girdabın biraz daha derinine çekiliyordum. Her sabah uyandığımda kafamda aynı düşünce dönüp duruyordu.
Bu kez son olacak. Ama hiçbir zaman son olmuyordu. Çünkü Pelin'in yanında hissettiğim o özgürlük duygusu yıllardır özlediğim bir şeydi ve onunla vedalaşmak korkutucu geliyordu. Evde ise işler daha da karmaşık hale gelmişti. Ayşegül'ün yüzündeki yorgunluk artık ilgisizliğe dönüşmüştü. Yaptığım her şeyi fark ediyordu belki ama ses çıkarmıyordu. Akşam yemeğinde çocuklarla ilgili birkaç kelime konuşuyor, ardından herkes kendi köşesine çekiliyordu. Geceleri yan yana yatarken bile birbirimize o kadar uzaktık ki bir yabancıya dokunmak bile daha tanıdık gelirdi. Bu soğukluk beni daha da Pelin'e itiyordu. Pelin'in sıcaklığında bir şeyler buluyordum. Gerçek olmasa bile o anlık bir huzurdu. Bir gün iş yerinde işler biraz sakindi. Pelin bana mesaj attı. Bugün öğleden sonra birlikte kaçalım mı diye. Neydi? Market. Mesajı okuduğumda içimde bir şeyler kıpırdandı. Bu heyecan mıydı yoksa suçluluğun verdiği bir ürperti mi emin olamıyordum. Ama yine de olur diye cevap verdim. Bu cevap tüm mantığımı bir kenara iten bir refleks gibiydi. O gün şehirden biraz uzak bir kafeye gittik. Sessiz bir köşede oturduk. Kimsenin bizi tanıyamayacağı bir yerde. Pelin bir süre sessizce kahvesini yudumladıktan sonra bana döndü. Serkan dedi. Bu ilişkinin bir sonu var mı bilmiyorum. Sesi sakin ama içinde bir kırılganlık vardı. Bazen kendimi seninle mutlu bir hayal dünyasında gibi hissediyorum. Ama bunun gerçek olmadığını da biliyorum. Bu sözler içimde bir şeyleri harekete geçirdi. Çünkü Pelin'in bu ilişkiye olan inancı onun da kendini kaybetmesine neden oluyordu. Pelin, ben de bilmiyorum diye cevap verdim. Ama senin yanındayken her şey daha kolay geliyor. Bu sözler bir itiraf gibiydi. Hem ona hem de kendime karşı bir kabullenmeydi. Ama bu kabullenme beni daha da suçlu hissettirdi. O akşam eve döndüğümde Ayşegül salonda oturmuş telefonuna dalmıştı. Beni fark etti ama hiçbir şey sormadı. Bir süre sessizce onun karşısında oturdum. Söylemek istediğim çok şey vardı ama hiçbir kelime çıkmadı ağzımdan. İçimde bir fırtına koparken dışarıdan her şey sakin görünüyordu. Bu sessizlik beni mahvediyordu. Çünkü sessizlik bu ilişkinin üstünü örten bir battaniye gibiydi. Bir ara Pelin beni aradı. Ses titriyordu.
Serkan, böyle devam edemem, dedi. Sana olan hislerim beni mahvediyor. Ama seninle her buluşmamız, her konuşmamız beni biraz daha bağlanmaya itiyor. Bu doğru değil ama senden vazgeçemiyorum. Sen evlisin. Bu sözler beni derinden sarstı. Çünkü bu ilişki artık sadece bir kaçamak değildi. Pelin'in hisleri beni daha da büyük bir sorumluluğun içine sokuyordu. Ona karşı bir bağ hissediyordum ama bu bağın nelere mal olduğunu da biliyordum. Ertesi gün iş yerinde Pelin'le göz göze geldiğimde yüzündeki ifade farklıydı. O sıcacık bakışlarının yerini bir hüzün almıştı. "Biraz konuşalım mı?" dedi. Ofisteki kimse fark etmesin diye çıkışta buluşmaya karar verdik. Arabasına bindiğimde sessizlik yine aramızdaki tek konuşma gibiydi. Sonunda Pelin, "Bunu nereye kadar sürdürebiliriz?" diye sordu. Bu soru benim içimdeki tüm çatışmaları yüzeye çıkardı. Çünkü aynı soruyu kendime de defalarca sormuştum. "Bilmiyorum," dedim dürüstçe. "Ama her şeyin böyle karmaşık olmasından nefret ediyorum." Pelin bir süre yüzüme baktı. Sonra başını eğdi. "Beni seviyor musun Serkan?" diye sordu. Bu soruya cevap vermek dünyanın en zor şeyi gibi gelmişti. Çünkü cevabı biliyordum ama o cevabın ağırlığı çok fazlaydı. "Evet," dedim sonunda. "Ama bu sevgi bizi daha mutlu yapmıyor." O gece eve döndüğümde Ayşegül'ü mutfakta buldum. Bir süre sessizce izledim onu. O da bir şeylerin farkındaydı ama yüzündeki ifade her zamanki gibi yorgundu. İçimde her şeyi anlatma dürtüsü vardı ama bunun bizi daha büyük bir karmaşaya sürükleyeceğini de biliyordum. Pelin'le olan ilişkim hayatımda bir sığınak gibiydi ama o sığınağın altında ezildiğimi hissediyordum. İçimde büyüyen suçluluk ve korku artık kontrol edilemez hale gelmişti. Bir yanda Pelin'in bana verdiği sıcaklık, diğer yanda Ayşegül ve çocuklarımın hayatına zarar vermekten korkuyordum. Bu ilişki bir çıkmazdaydı ve bir şeylerin değişmesi gerektiğini biliyordum. Hayatımın kontrolünü tamamen kaybettiğimi hissediyordum. Pelin'le olan ilişkim, evliliğim ve içimdeki çatışmalar bir girdap gibi beni içine çekiyordu. Artık her sabah uyanmak bir işkenceydi. Pelin'i görmek, onun yanında hissettiğim sıcaklık bir anlığına beni rahatlatırken eve döndüğümde hissettiğim suçluluk her geçen gün daha da ağırlaşıyordu. Bu yükü taşımaktan yorulmuştum. Bir şeyler söylemem gerekiyordu. Bu sır beni içten içe çürütüyordu. Bir akşam iş çıkışında arabada oturmuş eve dönmeye cesaret edemiyordum. Kendi kendime konuşur gibi Bugün her şeyi anlatacaksın dedim ama içimdeki korku beni kıpırdayamaz hale getirmişti. Eve döndüğümde Ayşegül salonda oturmuş çocukların ödevlerini kontrol ediyordu. Gözlerinin altında yorgunluk izleri vardı. Uzun zamandır yüzüne dikkatle bakmamıştım. O anda bu kadına, hayatımı paylaştığım insana neler yaptığımı fark etmek, mideme bir yumruk yemiş gibi hissettirdi. Konuşmamız lazım dedim, sesim titreyerek. Ayşegül başını kaldırdı. Yüzünde hafif bir şaşkınlık vardı. Ne oldu diye sordu. Gözlerinin içine bakamadım. Sanki bakarsam tüm cesaretimi kaybedecektim. Ellerimi dizlerimde sıkıca kenetleyerek ben seni aldattım dedim. Bu cümle ağzımdan çıkarken sanki tüm dünyayı durdurmuş gibiydi. Ayşegül'ün yüzündeki ifade değişti. Şok, öfke, hayal kırıklığı hepsi aynı anda belirmişti. Ne dedin sen? Dedi sesi titreyerek. Bir süredir iş yerinden biriyle diyebildim sadece. Ayşegül ayağa kalktı ve birkaç adım geri çekildi. Sen ciddi misin diye sordu. Sesi artık öfkeden titriyordu. Serkan, bunu gerçekten yaptın mı? Gözlerine bakamıyordum. Başımı eğdim ve sadece evet diyebildim. O an evin içinde bir patlama olmuş gibiydi. Ayşegül ellerini saçlarına götürdü ve bağırmaya başladı. Bunca yıl, bu kadar emek. Her şey bunun için miydi? Çocuklarımız var Serkan. Bizim bir ailemiz vardı. Onun bu sözleri içimdeki vicdan azabını daha da büyütüyordu. Ona hiçbir şey diyemedim. Çünkü ne desem bu ihaneti hafifletmeyecekti. Ayşegül bir süre sonra konuşmayı bıraktı ve sadece bana bakarak bu evlilik bitti dedi. Sesi kararlıydı. Artık seninle aynı çatı altında duramam. Çocukların odasında neler olup bittiğinden habersiz olduğunu bilmek durumu daha da acı verici hale getiriyordu. O gece kanepede uyudum. Aslında uyumak demek doğru olmaz. Çünkü o gece gözlerimi kapatıp durmadan Pelin'le yaşadıklarımı, Ayşegül'ün yüzündeki hayal kırıklığını düşündüm. Ertesi gün Pelin'i aradım ve buluşmak istediğimi söyledim. Şehrin dışında sessiz bir yerde oturduk. Pelin, yüzümdeki ifade karşısında bir şeylerin ters gittiğini anlamıştı. Her şeyi anlattım, dedim. Sözlerim Pelin'in yüzündeki umut kırıntılarını bir çırpıda yok etti. Anlattın mı? Diye fısıldadı. Gözlerinde şaşkınlık ve korku vardı. Bize anlattın mı? Başımı salladım. Evet Pelin, bu artık sürdürülemezdi. Bu sır beni tüketiyordu. Pelin derin bir nefes aldı ve gözlerini kaçırdı. Peki şimdi ne olacak diye sordu. Sesi titriyordu. Onun bu hali içimi acıttı ama daha fazlasını yapamazdım.
Bilmiyorum dedim dürüstçe. Ama bu ilişkiyi bitirmek zorundayız. Her şey kontrolden çıktı. Pelin'in gözlerinden yaşlar süzüldü. Seni sevdim Serkan dedi. Ama haklısın. Bu doğru bir sevgi değildi. İkimiz de bir süre sessiz kaldık. O an sadece birbirimize baktık ve o bakışta her şey vardı. Pişmanlık, özlem ve artık yolları ayırmanın kaçınılmazlığı. Pelin'le son konuşmamız buydu. Ertesi gün iş yerinden istifa ettiğini öğrendim. Şehri terk etmişti. İçimde hem bir hafiflik hem de derin bir boşluk vardı. Onun yokluğu hem bir kayıp hem de bir kurtuluştu. Ayşegül ise boşanma işlemlerini başlattı. Çocuklara durumu anlatmak en zor kısmıydı. Onların yüzlerindeki masumiyet her şeyin ne kadar yanlış olduğunu bana tekrar tekrar hatırlatıyordu. Ayşegül benden uzak durmaya çalışsa da çocuklar için aramızdaki iletişim kopmadı. Ama o evliliğin temelleri bir kez yıkılmıştı ve artık geri dönüş yoktu. Şimdi yalnız yaşıyorum. Hayatımda yaptığım hataların bedelini ödedim. Pelin'le yaşadığım anlar bir zamanlar bana mutluluk getirmiş olsa da aslında her şeyin başlangıcından itibaren yanlış olduğunu biliyorum. Ayşegül ve çocuklarımı kaybetmek bana hayatımın en büyük dersini verdi. İnsan bazen bir anlık mutluluk için neleri feda ettiğini çok geç fark eder. Ve o farkındalık insanın hayatında taşıyacağı en büyük yüklerden biri olur. Bu benim hikayem. Bir ihaneti, bir kaybı ve bir öğrenişi anlatan hikaye. Umarım bir gün kendimi affetmeyi öğrenebilirim. Etmeyi öğrenebilirim.